Canlarım hayırlı günler. Ben Çubuk'tan Abat Parkı'nı çekiyorum sizlere. Çubuk'tayım ya güzellerim. Gezeceğiz birazdan, Bara Karagöl'ümüze gideceğiz. Abat Parkı'nda gezeceğiz. Torunum var yanımda, oğlum, eşim var güzellerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler havayı güzel bulduk, gene çıktık dışarılara canlarım. Karagöl'de görüşürüz güzellerim.
Atabey nerede?
Atabey orada dedesinin yanında. Şöyle Abat Parkı'nı göster güzellerime. Çok güzel bizim Abat Parkımız.
Çubuk Abat Park.
Evet, Çubuk, Çubuk Abat Parkı.
Çubuk Abat Park. Hı hı.
Adı işte insanın dili zor dönüyor yavrum, Abat Parkı. Burası çok güzel. Piknik yeri, çocukların park alanı güzellerim. Gel oğlum, elini ver.
Biz birazdan ne yiyeceğiz anne?
Ne yiyeceğiz? Dürüm yiyeceğiz.
Dürüm yiyeceğiz. Şuraya oturacağız. Şu çardaklara.
Evet. Dürüm yiyeceğiz.
Yerken yine
Çeker miyiz?
çekeriz.
Güzellerim, oğlum dürüm ısmarladı. Abat Parkı'nda dürüm yiyoruz güzellerim. Buyurun gelin yiyelim. Sizlere hem Abat Parkı'nı göstereyim dedim. Hem de çubuğumu özledim ya, şöyle Abat Parkı'nı. Karagöl'e gidelim, sizlere göstereyim dedim canlarım. Biz yemeğimizi yiyelim. Karagöl'de görüşelim değil mi?
Ha, Karagöl'e gideceğiz.
Evet.
Oradan da çekimler yapacağız.
Köyleri çıkacak, köyleri.
Oradan çekeceğiz.
Köyleri geçeceğiz.
Evet, köyleri geçeceğiz güzellerim.
Hangi köyleri geçeceğiz?
Kışlacık, Kuluçay, Kızılek.
Hangi köyler? Kışlacık, Kuruçay.
Oralarda yoldan geç çekeceğiz.
Oralara pek uğramıyoruz da yolumuzun üstü. Evet. Ey yavrum.
At Atabey'i de göster.
Evet Atabey şu anda.
Acı.
Evet, acıkmadın, seni doyurmuştum ben.
Çok mu?
Biz yemeğimizi yiyelim, Karagöl'de görüşürüz güzellerim. Güzellerim, Çavundur'a girdik. Aşağı Çavundur'a. Çubuğumuzun mahallesi, turşunun yeri.
Ana merkez.
Ana merkezi, salatalık turşusunun ana merkezi güzellerim. Böyle kenarlarda, evlerinin önünde turşularını satarlar.
Fazla yemeyeceğim, fazla yemeyeceğim, midem bozuluyor.
Karagöl'e gidiyor şu anda. Piknik alanı orası da. Orayı göstereceğim güzellerim size.
Dürümümüzü yedik, değil mi?
Evet, Abat Parkı'nda dürümümüzü yedik.
Onlardan gider sonra bakarız tadına.
Yedik. Şimdi yola çayımız çayımızı içeceğiz orada da.
Orada da çayımızı içeriz. Sizlere şöyle Çavundur'un turşularını
Hmm, bak. Aslında durup çekebilirsin.
göstereyim dedim.
İzin alıp.
Gözüküyor.
Duruyor mu ki?
Şöyle. Yok, gözüküyor.
İnip yani çekersin diye.
Böyle.
Dönüşte şurada Osmanlı'da çekiyor.
Böyle turşunun ana merkezi güzellerim, ana merkezi.
Tadına bakabilir miyim azıcık?
Türkiye'ye yayılıyor.
Tadına azıcık boğazım bakayım, azıcık boğazıma bakayım.
Türkiye'ye yayılıyor. Şöyle yolları çekeyim sizlere biraz canlarım dedim.
Evet, güzel olmuş. Tamam. Tamam.
Çubuk sağlık suyu.
Güzellerim, burada sağlık suyumuz üretiliyor.
Çubuk sağlık suyu.
Değil mi? Çubuk fabrikamız da burası.
Fabrikası da şura.
Evet.
Burada su üretilip
Çubuğumuzun sağlık suyu.
sağlık suyu Türkiye'ye, evet, baraj yolunda iletiliyor güzellerim.
Fabrikası burada. Baraj yolunda. Geri al şöyle. Burası baraj yolu.
Burası, evet, baraj yolu burası da. Geçen barajı göstermiştim canlarım. Şimdi Karagöl'e gidiyoruz güzellerim. Güzellerim, burası tavuk çiftliği. Yumurta üretiliyor burada. Fabrikalar burada. Köylerin. Ne? Barajın üstündeki tarlalarda, arsalarda tavuk çiftlikleri var burada. Yumurtalar üretiliyor güzellerim.
Tavuk besi çiftliği mi?
Besi çiftliği değil mi oğlum? Evet.
Evet, yumurta da var.
Evet, tavuklar yiyor.
Tavuk da üretiliyor.
Yumurta, bes, tavuk baksana böyle
Çürem yumurta bırak.
uzanıyor. Türem yumurtaları güzellerim, türem. Burası fabrikası.
Baksana inek heykeli de var.
Bak sol tarafta mandıra var.
He.
İnek şeysi de var burada.
Şöyle çekeyim.
İneğe bak Atabey, ineğe gördün mü? <laughs>
Heykeli güzel. Çok güzel.
Çiftlik de var.
Gördün mü ineğe Atabey?
Burası çiftlik. Yeni çiftlikler ekleniyor güzellerim.
Şu arkadaki de yem çift, yem şeysi herhalde.
Yem, orası da yem mi oluyor?
Orası yem fabrikası.
Yem fabrikası mı? Yem yem ambarı mı?
Karşıda da güzellerim yem fabrikası varmış.
Öyle bir şey.
Burası da yem fabrikası canlarım. Birazdan da hobi bahçeleri var. Göstereceğim evleri.
O bir bahçe evleri sol gözüküyor.
Şu yandan çek.
Burası hobi evleri.
Göstersene.
Buralarda hobi evleri güzellerim. Kafasını dinlemek isteyen gelip buralardan hobi evlerini alabiliyorlar canlarım. Çok güzel. Sakin bir yer.
Ha, sahibiden sandık yapmış. Orası yüksek yani. Mezarlıklar.
Ceviz bahçesi güzellerim burası.
Ceviz ağaçları, annem, annem buradan alıyor cevizi.
Alabildiğine ceviz ağaçları.
Buğdak adamdan alıyor cevizi.
Çok güzel cevizi oluyor, kaliteli.
Hani evde yediğin ceviz var ya.
Çok güzel, çok.
Bu ağaçlar, bu ağaçlardan alıyor annem.
Dede şu kırdığımız ceviz.
He?
Şu kırdığımız ceviz.
Evet, o kırdığınız ceviz.
Evet.
Canlarım, burası Kuru Çay köyümüz. Sizlere göstermek, çekmek istedim güzellerim. Çubuğun köylükleri. Burası Kuru Çay köyümüz canlarım. Karagöl'e giderken yol üstündeki köylerimizi hep çekeceğim güzellerim sizlere.
Burası Kışlacık köyümüz güzellerim.
Mahalle olmuş.
Kışlacık köyümüz burası.
Bak şurası Şahin enişte geliyor değil mi?
Çubuğun mahallesi.
Ev.
Yol kenarında böyle güzel bir şirin köyümüz.
Değil mi? Bu yana yapılmaz. Bu yana çay var. Bu tarafa yapıldı evler bak.
Kışlacık köyü.
Sağ tarafa da bu tarafta evler görüyor musun? Yağ ev.
Çok şirin bir köy.
Gördün mü?
Karagöl'e çıkmadan yol kenarında
Burası hep şey. Hani kediler gördün mü bir tane kedi? Göremez.
köyümüz. Hem mahallemiz hem köyümüz.
Göremez. Bahçeler, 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 kavak ağaçları, kavak ağaçları bunlar.
Çok güzel.
Bunların adı kavak. Ağaçların adı.
Köy yaşamı pek güzel oluyor güzellerim.
Uzun olanların adı kavak.
Doğal her şeyleri bahçelerine ekiyorlar.
Şu ağaçların adı elma.
Ekmeklerini kendileri yapıyor.
Şunlar kavak. Ne ağacı?
İnekleri, sütleri, tavukları, her şeyleri doğal.
Kavak. Kavak ağacı.
Karagöl'ün yoluna düştük canlarım. Şimdi Karagöl'e gidiyoruz.
Kavak.
Burası Karagöl'ün yolu.
Bak yatıyor tabii, güneşi görmüş rahatça uyuyor. Gördün mü? Sen de hani yatakta yat. Asfalt sıcaksa. Keyfine dem olur. Hava iyi ya.
Apatey.
Ha, bu
Seni de çekeyim yeğenim. Nereye geldin sen bakayım? Nereye geldin sen? Karagöl mü burası?
Hı hı.
Hı hı. Gezmeye mi geldin? Gel çekeyim ya, kaçma. Köpeği gördün mü?
Hı hı.
Sevecek mi köpeği? Korkuyor musun?
Ben küçük.
Ha?
Ben küçük.
Sen...
Ben küçük olduğum için bu beni ısırır.
Is...
Büyükler ısırmaz.
Heh. Ha, küçük olduğun için seni ısır, büyükler ısırmaz.
Hı hı.
Tamam.
Bir bakayım.
Hı.
Şöyle de Karagöl'e giriyoruz. Güzellerim, Karagöl'e getirdim sizleri. Karagöl'ü göstereceğim. Çubuğumuzun en büyük piknik alanı burası güzellerim. Karagöl'üm şu anda donmuş. Çok güzel görünüm ama. Çubuğa gelmişleyin dedim, sizlere göstereyim dedim güzellerim.
Donmuş Karagöl.
Donar tabii yavrum kış günü.
Hmm.
Burası bizim piknik alanımız. Donmasa böyle suyumuz ama burası çok yüksek yavrum, donar tabii. Çok yüksek burası. Aşağısında da bizim kendi köyümüz var. Yeşil kentimiz. Güzellerim. Gölümüzü görüyorsunuz mu? Donmuş, donmuş. Yazın burası dolar taşar piknik alanı güzellerim. Böyle öbür tarafa uzuyor böyle. Heh, dolanalım o tarafa. Çok güzel güzellerim, çok güzel. Yazın buralar cıvıl cıvıl olur. Piknik alanları böyle, mangalını yakar herkes. Bunu aldılar ya, yasaklar da kalktı. Geziyor millet. Nefes almaya geliyorlar dağlara. Dağlarımıza baksana nasıl güzel. Tepelerimiz, dağlarımız. Burası çok yüksek bir köyün yanında Karagöl.
Buranın bir de hikayesi varmış anne.
Hikayesi mi varmış?
Ha, onu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Babam biliyor mu?
Bilmiyorum. Buranın hikayesi varmış. Biliyor musun Mustafa sen?
Evet.
Biliyorsan anlat.
Anlat, hikayesi varmış bak.
Ya çok tarihi, yani çok eski deyim bu, bu bir söylenti.
Ha, tabii.
Şurada Beşiktaş var, taş orada.
Hı.
Taş. Bir tarihte bura köyümüştü.
Tamam.
Şimdi bir Hızır Aleyhisselam geliyor. Yani bu sadece söylenti duyum ya ama ha hikaye.
Hikaye de olabilir aynen. Gerçek olmayabilir. Ha.
Tabii.
Bu burası köyümüş.
Bir hikayesi var.
Bir Hızır Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ondan ekmek istiyor, ötekinden ekmek istiyor, yok diyor. Ötekinden ekmek istiyor, yok diyor.
Canlı konuştular.
Bir hamile kadından istemiş. Dur amca getireyim demiş. Ekmeğe getiriyor.
Hı.
Sen şöyle kıyıya dur kızım demiş. Bastonu basınca bura göl oluyor, su oluyor. Köy kaybolup gidiyor.
Hı.
iki yüz üç yüz yıl önceki bir insandan duyduğumuz şey bu yani. Bu sinsile sinsile gele gele, yani torundan toruna gele gele onlardan duyduğumuz şey.
Evet.
Ben de şöyle duydum. Bir tane kadına böyle aynen sakallı bir dede bir ekmek mi veriyor?
Nasıl duydun ya? Hı.
Bunu yiye yiye git diyor, tamam mı? Köyün bu tarafında böyle giderken.
Hı.
Sakın arkana bakma diyor.
Nasıl?
Sonra o kadın merak ediyor ekmeği yerken arkasına bir bakıyor. Köy birden böyle sular altında kalıyor.
bu göl oluşuyor. Ben de öyle duydum tabi. Doğru mudur?
Ne derece doğru bilemeyiz değil mi?
Orada şurada
Hikayesi yani böyle, böyle bir hikayeleri var.
Hikaye.
Dilden dile geliyor işte.
Evet.
Buranın bir de bir söylentisi daha var.
Ne? Ne?
Burada çok e, boğulma vakası olmuş zamanında.
Öyle mi?
Bu dalgıçlar falan geldiği zaman dibini bulamamışlar.
Allah Allah.
Korkmuş çıkmış dalgıçlar, tamam mı? Bir söylentiye göre de bunun dibi ta Karadeniz'den çıkıyormuş bir ucu.
Hmm. Allah Allah.
Aynen. Öyle duydum ben. Zamanın birinde.
öyle söylenti var değil mi?
Yani öyle söylenti var. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum tabii.
Dibi yok buranın, ortasının dibi yok. Öyle diyor.
Etrafı çek oldu.
Öyle diyor. Dibini bulamadılar buranın. Buranın bir yerden ırmak, büyük bir ırmak akıyor.
Çok güzel.
Tabii bunun yaz yaz günü ayrı, kış günü ayrı manzarası güzel oluyor tabii.
Çok güzel.
Yazın daha güzel.
Yazın daha bir ayrı bir belki.
Yazın daha güzel.
Atabey bak buz eriyor bak, görüyor musun? Göl oluşuyor bak. Bak. Buradan döneceğim bu yana değil.
Sıra buzlar dayanılmaz olur. Dedim iyice hasta olur. Bakalım.
Soğuk bir
Ben döneyim de çok